Gel. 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 Gel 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 ata. Gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel bak burada ne var? Gel gel gel. Aferin sana. Aferin sana. Gel. Gel. Gel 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 gel. Ata. Ata gel. Gel. Aferin sana. Aferin. Gel. Gelebilirsin. Gel. Ata. Gel. Gel oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Gel. Gel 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 gel. Gel ne var orada gel. Gel. Gel buraya. Gel. Bak bak bak. Bak ne var burada bak. Bak. Ata. Hadi gel. Hadi gel. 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 Aferin. Aferin sana. Aferin. Aferin sana.